Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Yazılıya doğru koşar adımlarla giderken konuları bitiriyoruz. İkinci dereceden denklemlerin siz neresine kadar geldiniz ben bilmiyorum. Hocalarınız nereye kadar sorular soracak bilmiyorum ama Selim hocanız ikinci dereceden denklemleri bitiriyor. Son 3 videomuz bu videoyla beraber. Bu videoda karmaşık sayıların son bölümünü yapacağız. Bir önceki videoda başladık. Bu videodakiler daha çok karşına gelebilirler. Sonraki videoda birazcık uzun bir dersimiz olacak sonrakinde. En yazılıda kesin karşına gelecek olan katsayılarıyla denklemin kökleri arasındaki ilişkiye bakacağız. Son videomuzda da arkadaşlar son böyle birazcık sorular çözeceğiz. Orada da ne yapacağız? Kökleri verilen denklemleri yazmayı yapacağız. Ama ondan sonra böyle armut piş ağzıma düş diyenler var ya. Hocam 2 saatin içerisinde 3 saatin içerisinde şöyle bütün hepsini tekrar edelim diyeceksiniz. Onu da yapacağız. Hocam bütün senaryolarla sorular çözelim. Onu da yapacağız. Güzelce çalışmaya devam ediyoruz. Ne dedi Selim hocanız? 10. sınıf bıyıklı tayfa. Devam ediyoruz dedik. Üniversiteyi kazanana kadar gözlüğüm de nasıl pislenmiş indirince böyle daha bulanık gördüm ortayı. Üniversiteyi kazanana kadar devam dedik. Nerede kalmıştık? Karmaşık sayının eşleniği. Hocam eşlenik de nereden çıktı? Çok basit arkadaşlar. Bizim mesela z karmaşık sayısını verdi sana. Dedi ki 4 eksi 3i. Reel kısmı ne bunun? 4. İmajiner kısmı neresi? Eksi 3. İ'si sanal kısmımız. Tamam. İşte eşlenik demek z'nin üstüne bir tane çizgi koyacak. Bunu gördüğünde şöyle okuyacaksın. Z'nin eşleniği. Eşlenikte ne yapacaksın biliyor musun? Bu karmaşık sayının sırasına bakmadan, bak önce i'li kısmı da yazmış olabilir, şaşırma. İ'li kısmının işaretini değiştireceksin. İşaretini eksi. O zaman 4 artı 3i bunun eşleniğidir. Hocam bunun eşleniğinin bir daha eşleniğini alsam bu sefer de artı eksiye dönüşecek bak. 4 eksi 3i. Yani bir karmaşık sayının eşleniğinin eşleniği kendisidir efendim. Tamam mı? Neymiş eşlenik? İ'li kısmın işaretini değiştireceğiz. Z karmaşık sayımız A artı B ise Z'nin eşleniği A eksi B'dir. Eşleniğinin eşleniği kendisidir. Aha da örnekleri de burada. Bana inanmıyorsan örneklere bak. Z1 3 eksi 4 ise Z1'in eşleniği 3 artı 4i'dir. Hocam Z2 3'e eşit. İ'li kısım yok. İ'li kısım yoksa işaret değiştirecek bir şey de yok. Hocam Z3 sadece i'li kısımdan oluşuyor. O zaman işareti değişecek. Eksi 2 i'linin işaretini değiştiriyorum. Hocam i artı 2 tuzağa düşme. Sadece şöyle yani i'liyi başa yazmış. Biz i'linin işaretini değiştireceğiz. 2 eksi i cebe inecek. Hop ilerledim şimdi eşlenikle ilgili sorulara.
I kare eksi 1 olmak üzere z karmaşık sayısını da vermiş. Eşleniği de vermiş. M ile n'nin çarpımı nedir diyor. Z karmaşık sayısı buysa z'nin eşleniğini söyle bana. 3 eksi 2i'dir değil mi? O zaman bizim reel kısmımız 3 demek ki. Hop, eşleniğinin reel kısmı 3'e, sanal kısmı eksi 2'ye eşit olacak. Yani z'nin eşleniği z'nin eşleniği. Reel kısmımız reel kısmımıza, sanal kısmımız sanal kısmımıza eşit. O zaman m eksi 3 dediğimiz reel kısım olan 3'e eşit. M artı n dediğimiz sanal kısmımızın katsayısı eksi 2'ye eşit. Salladım karşıya, m'in 6 olduğunu buldum. M'im 6, 6 artı n eşittir eksi 2 ise salladım karşıya, eksi olarak geçti. N dediğimizde eksi 8. M 6, n eksi 8, çarpması da sana kalsın eksi 48. Gel buraya. I kare eşittir eksi 1 olmak üzere z'nin eşleniğini vermiş. Z istiyor. Şimdi z'nin eşleniği. Biz önce reel kısmı yazarız. Bizi tuzağa düşürmeye çalışırlar, düşmeyiz. Reel kısmımız 3. Önce onu yazdım. Sanal kısmımız artı 4i. Z'nin eşleniği buysa bir kez daha eşleniğini alınca z'yi bulmuş oluruz. Söyle 3 eksi 4i. İşaretle geç. Hop 59. I kare eksi 1 olmak üzere hangileri doğrudur diyor. Z1 karmaşık sayısı eksi 2'ye eşitse eşleniğini alırken i ile olanın işareti değişir. 2'ye dönüşür. Doğru. Z2'yi vermiş, eşleniğini soruyor. Bak, reel kısmı sanal kısmın işaretini değiştireceğim. Eksiydi, artıya dönüştü. Doğru. Şimdi Z3 2 artı i ise Z3'ün eşleniğinin eşleniği. İki kez eşlenik alınınca yok gibiydi. O zaman 2 artı i alayı doğru. 59 biter. Gelsin 60. Şimdi geldim karmaşık sayılarda işlemlere. Korkma. İki karmaşık sayıyı topla diyorsa reel kısımlarını toplayacaksın, sanal kısımlarını toplayacaksın. Çarp diyorsa normal yan yana yazıp çarpacaksın. Hiç korkacak bir şey yok. Z1, Z2, Z3'ü vermiş. Z1 ile Z2'yi topla diyor. Yazdım Z1 3 artı 4i'ye eşit. Z2 dediğimiz eksi 1 eksi 2'ye eşit. Yazdım yan yana, bunları topluyorum. Bak reel reel 2 yaptı. Sanal 4i'nin 2i'si gitti. Artı 2. Z1'den Z2'yi çıkar diyor. 3 artı 4i'den çıkaracağım. Parantez koyacağım. Eksiği dağıtacağım. Dikkat et. Z2 eksi 1 eksi 2. O zaman bitirelim işi. 3 artı 4i'miz var. Eksiği dağıtınca eksi eksi artıya dönüştü. Artı 1 artı 2'yi yaptı. Artı 2. Şimdi toplamanın aynısı oldu. Reel kısımlarımız 3 artı 1 4 yaptı. 4i burada, 2i burada, artı 6i olmuş oldu.
Z1 ile Z2'yi çarp diyor. Aldığım Z1 3 artı 4i'ye eşit. Çarpıyı koydum. Sonra Z2'yi yazdım. Eksi 1 eksi 2'yi. Dağıtacağım arkadaşlar. Normal çarpma. 3 ile eksi 1'i çarptım. Eksi 3 yaptı. 3 ile eksi 2'yi çarptım. Eksi 6'yı yaptı. 4i ile eksi 1'i çarptım. Eksi 4i. Şimdi çok dikkat. 4i ile eksi 2'yi çarpınca eksi 8 i'nin karesi yaptı. İ kare yerine de eksi 1 yazacağım şimdi. Hadi bakalım şuradaki i kare yerine de eksi 1 yazalım. Eksi 8 ile eksi 1 çarpınca neye dönüştü burası? Artı 8'e. Yani sadece bir i kare geliyor. O i kare yerine de eksi 1 yazıp düzenliyorum. Ve bitti. Şimdi reel kısmımız şunlar oldu bak. Artı 8, eksi 3, 5 yaptı. Sanal kısmımız eksi 6'ya eksi 4i'den eksi 10i. Z2 ile Z3'ü çarp diyor. Bak Z3 direkt 2i'ye eşit. 2i çarpı Z2 dediğimiz eksi 1 eksi 2i'ye eşit. Dağıt içeri. 2 ile eksi 1'i çarptım. Eksi 2'yi yaptı. 2 ile eksi 2'yi çarptım. Bir kere eksi 4 yaptı. 2 tane i'yi çarptığım için i kare. Hemen i kare yerine eksi 1 yazdım. Eksi 4 ile eksi 1 çarpınca artı 4'e dönüştü. Bakın artık burası gitti. Reel kısmımız 4. Sanal kısmımız eksi 2. Z1 ile Z1'in eşleniğini çarp diyor. Şimdi önemli bir kısma geldik. Uzun uzun bir çarpayım ama kısa yolunu göstereceğim sonra. Sonra uzun uzun çarpmayacağız. Z1 dediğimiz 3 artı 4i değil mi? Evet. Z1'in eşleniği işaret değiştirdim. 3 eksi 4i. Önce uzun uzun çarpalım, sonra kısa yolunu da göstereceğim. Kısa yolu 1 saniye. 3 ile 3'ü çarptım 9. Bak şimdi 3 ile eksi 4i'yi çarptım. Eksi 12'yi yaptı. Şimdi artı 4i ile 3i'yi çarptım. Artı 12'yi yaptı. Bak bunlar götürecek birbirlerini, gördünüz mü? 4i ile eksi 4i'yi çarptım. Eksi 16i'nin karesi oldu. Bak şimdi şunlar birbirlerini götürdü. İ kare dediğimiz eksi 1'di. Eksi 1 ile eksi 16'yı çarpınca 9 artı 16 yaptı. Yani sorumuzun cevabı 25 oldu. İşte böyle bir soru karşınıza geldiğinde uğraşmayacaksın. Bizim hatta şurada göstereyim. Bir z karmaşık sayısıyla z'nin eşleniğini çarp diyorsa. Bak z'nin reel kısmı a, a'nın karesini alacaksın. Sanal kısmı b. İ'siz, tamam mı? İ'siz. Sanal kısmımız ne? B. B'nin karesi. A kare artı B kare. O zaman bu soruyu çözebiliriz artık bak. Z karmaşık sayısı 3 artı 4 i'ydi. Z1 karmaşık sayısıyla Z1'in eşleniğinin çarpımı. Birincinin karesi 9. Bak kat sayılarını alıyorum. 4'ün karesi 16. Topluyorum 25. Z2 ile Z2'nin eşleniğini çarp diyor. Z2 karmaşık sayımız neydi? Hemen bir yazayım. Eksi 1 eksi 2. Hadi uzun uzun uğraşma. Bak reel kısmı eksi 1 karesi 1 artı sanal kısmı eksi 2 eksi 2'nin karesi 4. Toplamları 5 oldu. Önemlidir.
Yani bir karmaşık sayıyla eşleniğini çarptığınız zaman reel kısmının karesini alıyorsun. Artı sanal kısmının karesini alıp topluyorsun. Bak 60. soru. Hatta burada şeyi de bile vermiş. Z karmaşık sayısı x artı y ise z ile z'nin eşleniğinin çarpımı x kare artı y kare eşittir biliyoruz. O zaman bunu soruyor. Bak z ile z'nin eşleniğinin çarpımını soruyor. Hiç uzun uzun uğraşmam. Reel kısmı 3, karesi 9. Sanal kısmı eksi 4, karesi 16. Topla 25. Yapıştır bitsin. Geldim buna. Z'yi vermiş. Z ile Z'nin eşleniğinin çarpımını soruyor. Nedir o zaman? Reel kısmımız 2. 2'nin karesi 4. Sanal kısmımız eksi kök 3. Eksi ay karesini aldığın için bir şey değişmiyor. Kök 3'ün karesi 3. Topladım 7. Yapıştır gitsin. Geldim 62'ye. Z karmaşık sayısını vermiş. Z ile Z'nin eşleniğini çarpmış 25 olmuş. A'nın alabileceği değerler toplamları bak. Bir karmaşık sayıyla eşleniğini çarpınca reel kısmının karesi artı sanal kısmının karesiydi. Cevabı da kaçmış buranın? 25'miş. Hemen şurası 16 yapıyor. Eksi olarak karşıya aldım. A eksi 2'nin karesi 25'in 16'sını çıkardık 9 yaptı. Kaçın karesi 9'dur? 3'ün. Hayır. Eksi 3 de var. Yani a eksi 2 dediğimiz ya 3'tür. A eksi 2 dediğimiz ya da eksi 3'tür. Salladım karşıya a dediğimiz ya 5 oldu. Salladım karşıya a dediğim ya da eksi 1 oldu. Alabileceği değerlerin toplamlarını bulmuş olduk. Bu da bitti. Geldim 63'e. I kare eksi 1 olmak üzere Z1, Z2 vermiş. Z1 karmaşık sayısıyla Z2 karmaşık sayısı eşit olduğuna göre artı B kaçtır? İki karmaşık sayının eşit olabilmesi için reel kısımları birbirlerine eşit, sanal kısımları birbirine eşit olması lazım. Z1'in reel kısmı A eksi 2. Z2'nin reel kısmı 4 eşit olacak. Z1'in sanal kısmı artı 5. Z2'nin sanal kısmı bak işaretiyle beraber ha tuzağa düşme. Eksi parantezinde 3 eksi B. İkisi eşit olacak. Bunu attım karşıya A'mız 6 yaptı. 5 eşittir. Eksiyi de at istersen içeri. Eksi 3 artı B. Eksi 3 karşıya artı 3 olarak geçti. B 8 A 6 toplamları 14. Hop, bu da bitti. Şimdi yine karmaşık sayının eşitliği. Burada bir karmaşık sayım var. Burada karmaşık sayım var. Eşitmiş birbirlerine. A, arada eşittir var. O zaman bunun reel kısmı ne? A. A neye eşit? Karşıdaki reel kısma eksi 2. Pardon, reel kısmımız A değil. A değil. A'nın yanında eksi 2B de yazıyormuş. Tuzağa düştüm. Reel kısmımız A eksi 2B. Burası Neye eşit? Eksi 2'ye. Sonra geldim sanal kısım, i'li kısım şurası. Orada ne yazıyor? 2a eksi 4 bölü 5 b yazıyor. O da neye eşitmiş? 4'e. A artı B toplamı nedir diyor. Yok etme metodu yapalım arkadaşlar. Yukarıdaki denklemi a'ları yok edebilmek için eksi 2 ile çarpıyorum. Eksi 2 ile çarptım. Eksi 2a artı 4b eşittir 4 yaptım. Aşağıda 2a var. Eksi 4 bölü 5b var. Eşittir 4. Topladım, hop hop götürdü. Şimdi 4b'nin eksi 4 bölü 5b'sini götürüyorum. Payda eşitledim 20. 20'nin 4'ü gitti 16. 16 tane b bölü 5. Karşıdakileri topladım 4 ile 4'ü 8. İçler dışlar çarpımı yaptım. B dediğimiz 16b dediğimiz 40'a eşit oldu. Her iki tarafı 16'ya bölünce B dediğimiz 40 bölü 16 oldu. Bunları da 4 ile 8 ile sadeleştirdim. B'miz 5 bölü 2'ymiş. O zaman bu denklemlerden birinde B yerine 5 bölü 2 yazdım. A eksi şu ikiler götürdü 5 yaptı. Eşittir eksi 2. Salladım karşıya, A eşittir 3 yaptı. A artı B toplamını istiyor. Biri 3, biri 5 bölü 2, 6, 11, 11 bölü 2 karşımda. 64. sorumuzun doğru cevabı E şıkkımız oldu. Şimdi asıl önemli kısmına geliyorum. Karmaşık sayılarda bu, yani ikinci dereceden denklemlerde karmaşık sayı nerede çıkıyor karşımıza? İşte delta'nın sıfırdan küçük olduğu durumlar. Gel bakalım. A eşit değil sıfır olmak üzere, A, B, C gerçel sayılar olmak üzere AX kare artı BX artı C eşittir 0. İkinci dereceden bir bilinmeyenin denkleminde delta sıfırdan küçükse denklemin gerçek kökü yoktu, sanal kökü vardır. Nasıl olacak? Mesela deltası eksi 4 çıktı. Eksi 4'ü kökün içine yazacağım. Kökün içerisindeki eksi 4'ü nasıl yazıyordum? 4 çarpı eksi 1. Eksi 1. Eksi 1'i de i kare diye yazıyordum. 4 i kare oluyordu. Karekökün içerisinde 2i oluyordu. Bak oradaki şu kısım i'li olacak işte. 2i olacak mesela. Sadeleştireceğiz, bitireceğiz. Tamam mı? Şimdi hesaplamalara bakalım. Kökler de birbirlerinin eşleniğidir. Yani birinci kök 2 ise ikinci kök eksi 2'dir. Köklerini bul diyor. Baktım çarpanlarına ayrılmadı. Hemen delta'ya başvurdum. Delta. B kare eksi 2'nin karesi. Hatırlıyorsun değil mi delta'yı? Yazalım yine. B kare eksi 4 AC. A dediğimiz x karenin katsayısı. B dediğimiz x'in katsayısı. C dediğimiz sabit. Bitirelim. Delta eşittir B kare. Eksi 4'ün karesi, eksi 2'nin karesi 4. Eksi 4 A dediğimiz 1, C dediğimiz 5. 1, 5. Ne yaptı? 4 eksi 20 yaptı. Deltamız eksi 16 oldu. Hadi kök bulma formülünü de hatırlatayım sana. İki kökü aynı anda buluyorduk. X 1,2. Neydi formülü? Eksi B artı eksi karekök delta bölü 2A. Hadi hesaplayalım kökü o zaman. B dediğimiz eksi 2 idi. Eksi 2 idi. Bir eksi de biz koyduk 2.
Artı veya eksi kök içerisine deltamızın eksi 16 olduğunu bulduk. 2a, a'mız 1 de aşağısı 2 yaptı. Hemen karekök eksi 16'nın ne olduğunu söylüyoruz. 4i olduğunu öğrendin değil mi? Ne yapacağım? 16 çarpı eksi 1. Eksi 1 yerine de i kare yazıyorduk. O zaman 4i oldu. Ne oldu o zaman burası bakın? 2 artı veya eksi 4i bölü 2. Hemen yukarıyı 2 parantezine alıyorum. 2 parantezine alınca bundan 1 kaldı. 2 parantezine alınca bundan 2i kaldı. Bölü 2 götürdü. Bak köklerimizden bir tanesi 1 artı 2i oldu. Diğeri 1 eksi 2. Değişen bir şey olmadı yani. Gel bakalım. Denkleminin çözüm kümesi nedir diyor. Bunları çözdük aslında. Şimdi burada delta yapmamıza gerek yok. At karşıya. X kare neye eşitmiş? Eksi 1'e eşitmiş. Bir sayının karesi eksi 1. Gerçel sayılarda olmaz ama reel sayılarda olur. O zaman x kare eksi 1 yerine i kare yazdım. X kare i kareye eşitse x dediğimiz ya artı i'ye, x dediğimiz ya da eksi i'ye. Eksisini koymayı unuttum. Eksi i'ye eşittir. Bir artı i bir eksi i. Denklemi verilmiş ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Baktım çarpanlarına ayrılmıyor. Hemen delta'ya başvuracaksın o zaman delta. B kare eksi 4'ün karesi 16. Eksi 4 A dediğimiz 1, C dediğimiz 6. 1 çarpı 6. 16 eksi 24 yaptı. Deltamız eksi 8. Gerçek kök yoktur. Bak iki reel kök vardır diyor. Hayır. Bizim gerçek kökümüz yok. Şimdi köklerinden biri diyor. Hesaplayalım o zaman. X 1,2 dedim. Eksi B. B'miz eksi 4'tü. Bir eksi de biz koyduk başına artı 4'e dönüştü. Artı eksi karekök delta. Deltamız eksi 8 bölü 2a. A'mız 1, 2a 2. Hemen karekök eksi 8'i düşünelim. Nasıl düşünüyorum burayı? 8 çarpı i kare gibi düşünüyorum. Şimdi i kare i diye dışarı çıkıyor. 8'i 4 çarpı 2 gibi düşünüyorum. 4 de dışarı 2 diye çıktı. 2i kök 2 yaptı burası. Hadi başla o zaman. 4'üm var. Artı eksi. Burası 2i kök 2 yaptı. Bölü 2'm var. Hemen yukarıyı yine 2 parantezini alıyorum. 2 artı eksi. Bak bunun ikisini alırsam 2. Bunun ikisini alırsam i kök 2 kalıyor. Bölü 2. İkiler götürdü. O zaman birinci kökümüz 2 artı i kök 2 oldu. İkinci kökümüz 2 eksi i kök 2 olmuş oldu. Köklerinden biri 2 eksi budur. Doğru. Kökleri birbirine eşlenidir. Bu da doğru. 66. sorumuzun doğru cevabı şıkkımız olmuş oldu.
Hadi geçtik 67. sorumuza. 67, 68, 69. Son 3 sorumuz. Bunu bitirip karmaşık sayı kısmını bitirip kök katsayı ilişkisine geçiyoruz efendim. Evet, haydi bakalım sonraki sorumuz bize ne diyormuş? I kare eksi 1 olmak üzere denklemin çözüm kümesi hangisidir? Baktım çarpanlarına ayrılmadı. Hemen delta'ya geldim. Delta'ya. Delta b kare dedim. B'miz eksi 2. Eksi 2'nin karesini aldım 4. Hemen eksi 4'ü yerleştirdim çarpı. A dediğimiz 1, C dediğimiz artı 4. Hemen bakıyorum 4. Eksi 16 yaptı. Deltamız eksi 12 çıktı. Gerçek kök yok. O zaman karmaşık köklerimiz vardır deyip kök bulma formülünü yazıyorum. Gel kök bulma formülü. X1 ve x2'yi aynı anda buluyorum. Bölüyü çekiyorum eksi b. B'mizin eksi 2 olduğunu biliyorduk. Bir eksi de biz koyduk 2 yaptı. Hem artı hem eksiyi yerleştirdim. Karekökü yaptım. Delta'yı içerisine yazdım. 2a. A'mız 1'di. 2 yaptı. Hemen şurada karekök eksi 12'ye bir bakalım. Eksi 12'yi 12 çarpı i kare gibi düşündüm. İ karenin i'si dışarıda artık. Bunu 4 çarpı 3 gibi düşündüm. 4'ün ikisi dışarı çıktı. İçeride kök 3 kaldı. O zaman 2 artı veya eksi 2i karekök 3 yaptı. Bölü 2'miz var. Hemen yukarı 2 parantezini alıyorum. 2 parantezini alınca 2 çarpı 1 olduğu için bunun 1'i kaldı. İkisini aldım. Artı veya eksi i kök 3'üm kaldı. Bölü 2'miz var bir de. Pıt pıt götürdü. Köklerimden biri 1 artı i kök 3. Bir tanesi 1 eksi i kök 3. Hop, cevabımız şıkkımız oldu. Geldim 68. soruma. İ kare eksi 1 olmak üzere denkleminin köklerinden biri hangisidir? Hocam bu ne? Çarpanlarına ayrılmıyor tabii ki. Hemen deltamıza başvurduk. Delta eşittir. B kare eksi kök 8'in karesi. Kök gitti 8 yaptı. Eksi 4 çarpı A dediğimizin 1, C dediğimizin 5 olduğunu biliyoruz. 1 çarpı 5. Ne oldu burası? 8 eksi 20 yaptı. Yani eksi 12 yaptı. Kök bulma formülü x1,2 eşittir. Eksi b. Bak eksi b dediğimiz eksi eksi kök 8 artı kök 8 yaptı. Artı veya eksi kök delta. Delta dediğimiz eksi 12 bölü 2a dediğimiz 2 yaptı. Şimdi kök 8'in 4 çarpı 2 olduğunu biliyorum. 2 karekök 2'ye eşit. Hemen şuradaki karekök eksi 12'yi 12 çarpı i kare gibi düşündüm. İ karenin i'si dışarıda. Bunu 4 çarpı 3 gibi düşündüm. 4'ü dışarı 2 diye çıktı. İçeride kök 3 kaldı. O zaman artı veya eksi 2 tane i kök 3 oldu bölü 2. Hemen yukarıya yine 2 parantezini aldım. 2 parantezinde karekök 2 artı veya eksi ikisini aldım. Karekök 3 bir de dışarıda i'si var bölü 2. Bölü 2'ler götürdü. Köklerimizden bir tanesi kök 2 artı i kök 3. Köklerimizden diğeri kök 2 eksi I kök 3 olmuş oldu. Kök 2 eksi i kök 3. Biri hangisidir diyor bu. Geldim buna. Denkleminin köklerinden biri 2 artı kök 5 i olduğuna göre a kaçtır? Şimdi bunu bir sonraki videonun içerisinde kökler toplamı, kökler çarpımı gördüğümüzde daha kolay yapacağız. Ama orayı bilmeden de nasıl yaparız orayı bir bakalım. Şimdi bize kökü vermiş. Şimdi uzun bir yöntem bu. Kısa da yapacağım ama. Şimdi hemen delta'ya bakacağım. B kare. Eksi 4'ün karesi 16 yaptı. Eksi 4 A dediğimiz 1, A dediğimiz şurada, C dediğimiz A'ya eşit. Delta'yı buldum. Şimdi köklerinden bir tanesi buymuş. Şimdi hesaplayacağım, köklerinden birini buna eşitleyeceğim. O zaman kökleri x1,2'ye hesaplarken biz eksi b yazıyorduk. Eksi b eksi eksi 4 4 yaptı. Artı veya eksi karekökün içerisine delta'yı yazdım. 16 eksi 4a. Bölü neyimiz var arkadaşlar? 2a, 2a'mız 2. İşte bu köklerden bir tanesi artılı olanı buna eşitmiş. O zaman bunu şu yukarıdaki eksili olanı siliyorum. Bunu buna eşitliyorum. 2 artı karekök 5 i'ye eşitliyorum. Şimdi bakın arkadaşlar. Şuradaki 4'ü 2'ye böldüğünüz zaman 2 yapacak burada. O zaman buranın da ne olması lazım? 2 kök 5 olması lazım. Yani şöyle. Bu 2'yi sadeleştirmiş ya. 2 parantezine alınca 2 artı i kök 5 olmuş burası. İkiler birbirlerini götürmüş. Demek ki bak içeri dağıt 4 artı 2i kök 5'e eşit burası. Yani şurası şuna eşit arkadaşlar. Peki biz bunları içeri almaya kalksak. Şuradaki 2 içeri ne diye girer? 4 diye girer. 20 yapar. İ içeri i kare diye girer. Bu. Yani içerisi eksi 20 olmak zorunda. 16 eksi 4a eşittir eksi 20. Eksi 20 bu tarafa artı 20 olarak geçer. 36 yapar. Eksi 4a bu tarafa artı 4a olarak geçer. Her iki tarafı 4'e böldüğümüzde a'nın 9 olduğunu buluruz. Ama hocam böyle mi uğraşacağız? Hayır. İşte bir sonraki konuda, bir sonraki videoda şunu söyleyeceğiz. Kök çarpımlarını söyleyeceğiz biz. Şimdi bizim bu reel katsayılı denklemimizin köklerinden bir tanesi buysa x1 kökümüz 2 artı karekök 5 ise ikinci kök bunun eşleniğidir dedik. 2 eksi karekök 5 i'dir. Şimdi kökler çarpımları dediğimiz bir şey göreceğiz. X1 çarpı x2 c bölü a. C dediğimiz sondaki sabit, a dediğimiz 1. Yani a bölü 1'e eşit. Yani bizim kökler çarpımlarımız direkt a'yı verecekmiş. O zaman kökler çarpımı eşlenikler. Eşlenik çarpımlarından ne geliyordu? Reel kısmın karesi artı sanal kısmın karesi. Kök 5'in karesi, kök 5'in karesi. O zaman kökler çarpımlarımız 4 artı 5'ten 9 yaptı. Burasının 9 olduğunu buldum, bitirdim.
Evet. Bunu bu yaptığımız yöntemle daha kolay yapıyoruz arkadaşlar. Kökler toplamı, kökler çarpımları çok önemli. Yazılıda mutlaka gelecek. Sonraki dersimizde oradan devam ediyoruz. Haydi bakalım. Görüşmek üzere. Bay bay.